Herkese selamlar dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber bilgisayarımıza arkadaşlar V L C Media Player'ı nasıl indirip kurabiliriz bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar buradan bilgisayarımızın arama kısmına gelip buraya arkadaşlar sizlerle beraber Microsoft Store yazıyoruz. Microsoft Store ne arkadaşlar? Bildiğiniz gibi zaten Windows'unuzun yani bilgisayarınızın mağaza uygulaması. Bu büyük ihtimalle bilgisayarınızda halihazırda bulunuyordur. Eğer bulunmuyorsa şu anda zaten sağ üst kısımda çıkan kanalımızdaki videodan da Microsoft Store'u nasıl indirip kurabileceğinizi görebilirsiniz. Daha sonrasında burada Microsoft Store uygulama şeklinde çıktıktan sonra arkadaşlar buna bir kere tıklıyoruz. Ve şu anda gördüğünüz gibi Microsoft Store açılıyor. Tabii ki burada biraz beklememiz gerekebilir. Ve daha sonrasında şu anda Microsoft Store açıldı ve yukarıda arama kısmı var. Ve buraya arkadaşlar arama kısmına gelip e, basit, e, kısa bir şekilde V L C yazıyoruz ve daha sonrasında en başta çıkan V L C uygulama kısmına bir kere tıklıyoruz. Ve şu anda arkadaşlar şu, e, gördüğünüz gibi e, karşımıza V L C Media Player çıktı. Buradan sonrasında yükle kısmına arkadaşlar bir kere e, tıklayacağız ve şu anda ne diyor? İndiriliyor diyor. Burada e, kırk megabaytlık bir e, dosya indirecek şu anda gördüğünüz gibi. E, bu tabii ki de sizin internet hızınıza bağlı olarak e, süresi değişebilir. Ama kısa bir sürede burada arkadaşlar kırk megabaytlık bir dosya indirecek. Daha sonrasında da zaten otomatik olarak e, kuracağız ve e, V L C Media Player'ınızı kullanmaya devam e, edeceksiniz. E, bu arada arkadaşlar videomuz işinize yaradıysa bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Eğer ama anlamadığınız bir kısım varsa da yorumlarda belirtseniz e, sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar e, yükleniyor kısmında çok az bir kısmı kaldı. Buradan sonrasında V L C Media Player'ımızı masa üstüne zaten simge şeklinde e, inecek. Burada biraz e, tabii ki kurulum aşamasında e, bekliyoruz. Ve şu anda tamamlandı dedi ve arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi e, simgesi zaten masa üstümüze geldi. E, buradan sonrasında bu uygulamamızı şu şekilde çekelim. Ve uygulamamızı arkadaşlar buradan sonra iki kere tıkladıktan sonra e, şu anda e, buna devam et diyebilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi V L C Media Player'ımız e, bu şekilde açıldı ve şu anda da gördüğünüz gibi simgesi burada. Buna tıkladıktan sonra V L C Media Player'ınızı açıp e, kullanabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar sadece Microsoft Store'a girip V L C e, yazdıktan sonra buradan e, yükle kısmına tıklayıp yükledikten sonra zaten e, hiçbir şekilde kurulumla falan uğraşmıyoruz. Direkt e, masa üstüne kurduktan sonra bilgisayarınızda nereye seçtiğiniz değilseniz kurduktan sonra e, oraya kuruyor ve masa üstünde şu anda simgemiz bulundu zaten. Microsoft Store'umuzu kapatabiliriz. Daha sonrasında uygulamamızı açtıktan sonra da dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Eğer anlamadığınız veyahut da yapamadığınız bir kısım varsa da yorumlarda belirtiniz. Sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.